Merhaba arkadaşlar, hobidaşlar, taş severler. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda size çok nadir bulunan farklı bir taş olan Atlantis taşı olarak da tanınıyor, Yunus taşı olarak da bilinen larimar taşından bahsedeceğim. Larimar deniz mavisi rengi ile oldukça dikkat çeken bir taştır. Taşa bu güzel mavi rengi veren içerisindeki bakır mineralidir arkadaşlar. Larimar taşı Dominik Cumhuriyeti'nde yaşayan tüccar Miguel Mendez tarafından keşfedilmiştir. Taşın ismi için ise kızının ismi olan Larissa ve İspanyolca deniz anlamına gelen mar kelimesini birleştirmiştir ve larimar adını koymuştur. Deniz ile bağlaştırılan taşın aynı zamanda kayıp kıta Atlantis'in bir parçası olduğuna, Atlantis'in kadim bilgiliğine sahip olduğuna inanılır ve Atlantis taşı olarak da anılır. Bazı kaynaklarda ise Yunus taşı olarak da adlandırılmıştır. Bu eşsiz doğal taş sadece Karayipler'de, Dominik Cumhuriyeti'nde bulunur. Larimar taşı aynı zamanda Stefilias stone olarak da bilinir. Silikat mineral pektolit grubunun nadir ve nadir mavi bir parçasıdır, çeşididir yani. Rengi beyaz, açık mavi, yeşil mavi, koyu mavi arasında değişmektedir. Larimar taşı çoğunlukla bazalt kayaçlarda parçacıklar halinde bulunur. Her ne kadar su elementi bir taş olsa da volkanik kökenlere sahip bir taş olduğu belirtilir. Pektolit grubuna ait nadir bir taştır. Fiyatı diğer taşlara göre ortalamanın üzerindedir. Pektolit yaygın olarak bulunur. Ancak larimar kalsiyum ve bakır birleşmesinin bir sonucu olarak eşsiz bir volkanik mavi renge sahiptir. Larimar taşımızın bakımı ise sertlik derecesi 5 ile 7 arasında olan larimar taşı için su ya da toprak ile temizleme yöntemleri pek önerilmez. Su ile temizleme için 7 ve üzeri taşlar tercih edilir. Çünkü bunlar fazla sert olmadığı için o tercih yapılmıyor. Arkadaşlar larimar taşımızın özelliklerinin faydalarından biraz bahsedeyim ben size. Timüs bezini düzene sokar. Soluk borusu ve solunum yolları hastalıklarının tedavisinde kullanılır.
Tiroid bezini aktif hale getirir. Tiroid hormonlarını dengeler. Büyüme hormonu salgılamasını sağlar, dengeler. Şans taşı olarak da kabul edilir. Nazardan korur. Kişi sevgi ve huzurla doldurur. Uyku problemleri için birebirdir. Uyumayı kolaylaştırır. Kötü rüyaları görmemizi engelleyen bir taştır bu larimar taşı. Ayrıca meditasyon taşıdır. Kullanan kişiyi rahatlatır, stresi giderir. Hamilelik ve doğum esnasında kullanılması faydalıdır diye biliniyor arkadaşlar. İşte larimar taşımız da budur. Çok nadir bulunan ve sadece Dominik Cumhuriyeti'nde bulunan bir taştır. Umarım yine sizin için faydalı bir video yapmışımdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımı da izleyin. Çünkü her videomda farklı bir taş tanıtıyorum size. Bilgilendirme videosudur. Hoşça kalın arkadaşlar.